Oraya gelmeden önce önemli bir husus daha var. Şimdi az önce şeyi anlatırken biraz yarım kaldı. Hani bunu neden siz dile getiriyorsunuz? Neden hani devleti değiştirmek size mi kaldı şeyinde? Evet, devleti değiştirmek bize kaldı. Bize derken bunu ben kendi adıma ortaya koyarak söylemiyorum bunu. Bütün Türk vatandaşlarına kaldı bu mesele. Çünkü bütün köklü değişimler aşağıdan yukarı hareketlerle gerçekleşir. Yukarıdan aşağı hareketlerle köklü değişim gerçekleşmez. Yukarıdan aşağı sadece yukarıdakiler kendi konumlarını daha sağlamlaştıracak, kendi menfaat alanlarını daha genişletecek işler yaparlar ve bunu reform diye sunarlar insanlara. Yakın tarihte de gördük bunun benzerlerini. Eğer gerçekten millet kendi menfaatini, kendi çocuklarının geleceğini düşünüyorsa aşağıdan yukarı giden bir hareket meydana getirmeli burada. Bu hareket tabii dökün, yıkın, vurun anlamında bir hareket değil elbette. Bu az önce bahsettiğimiz yaratıcı yıkım gibi ortaya öyle bir şey koymamız lazım ki bu ortaya koyduğumuz şey ülkedeki dar bir insan grubunun şeyini, menfaat alanını ortadan kaldırmalı. Hatta onları tasfiye etmeli ve yerine bütün vatandaşlara fayda sağlayacak, onların refahını geliştirecek yeni bir şey getirmeli. İşte bu ancak sivil teşebbüsle söz konusu olabilir.